Geldim.
Kim? Merve mi çağırdı seni?
Yanındakiler.
Yanındakiler. Arkadaşlarıyla beraber mi yaptılar?
Evet.
Cin çağırma seansı mı yaptılar?
Hayır.
Ne yaptılar?
Hakkımda konuştular.
Ha?
Geliyorlar dediler.
Ha.
Gittim ben oradan.
Sonra sen de geldin Merve'ye girdin.
<laughs> Evet.
Değil mi? Neden yaptın bunu? Yani hakkında konuşmuş olmaları senin bu kıza zulmetmen anlamına gelir mi?
Ama o da konuştu.
Tamam, konuşabilir. Biz de konuşuyoruz.
Beni izledi.
Nerede izledi?
Orada.
Burada izledi. Kendini mi gösterdin ona? Hı? Kendini mi gösterdin?
Salak salak şeyler izledi.
Ha. Şey mi, korku filmi mi izledi? Ha?
Hmm, evet.
Neyi? Dabbe'yi falan mı izledi? Ha?
<laughs>
Ne izledi? Bu cin çıkarma seansları mı izledi?
Evet.
Ha. Onu izlerken mi girdin sen?
Hayır.
Neyle girdin? Sen.
Beni çağırdı.
Ha.
Bir kadın çağırdı böyle. İlk arkadaşları konuştu. Bir kadın çağırdı beni.
Tamam.
Gel dedi.
Ha.
Bu kıza gir.
Büyü mü yaptı?
Evet.
Ha. Nerede büyü şimdi? Büyü nerede?
Yatakta.
Hangi yatakta? Merve'nin yatağında mı? Kim yaptı büyüyü?
Bir kadın.
Tamam. Yatağına sürdü mü?
Sürmedi.
Ne yaptı?
Gönderdi. Okudu okudum ve ona gönderdi.
Ha.
Ben de geldim.
Sen büyüyü şey yaptın, getirdin. Hı. Yatağın neresinde büyü?
Yastığında.
Yastığının altında. Senin adın ne? Zahire. Bayansın. Tamam. Kaç yaşındasın Zahire? Ha? Kaç yaşındasın? Ha? Kaç yaşındasın? Bilmiyor musun? Zahire.